Ya
Birazcık, çok az sıvı yağ. Böyle bir iki damla.
Heh.
o kadar az.
Evet, o kadar az.
Bu.
Tamam.
Tamam, yeterli.
Sayıyorum. 1 su bardağı metaz için 1 su bardağı un, 1 adet yumurta, 250 gram lor peyniri, 1 adet kuru soğan, 2 yemek kaşığı tereyağı, tuz, pul biber, nane, kırmızı toz biber ve su var ana malzemesi. Soğanları hemen doğradık.
Esra.
Efendim.
Şuraya bak.
Evet, harika gözüküyor. O biraz daha devam etsin.
İyice yumuşasın.
Çiğden kullandığımız için.
Evet pis pis.
Bakayım bakayım. Sosyal medyanın ne durumda? Hediye verecek miyiz?
Bence bugün kızlar alır hediyeyi Nermin.
Ya. Soğanlarımı yağımın içine attım. Bunlar az sotelenecek.
Hoppa.
Sevgi değer gördüğü yere akar demiş.
Bunun üstüne biraz tuz ekliyorum.
İsteyeceksiniz ama güzel isteyeceksiniz. Müslüman kardeşim için isteyeceksiniz, kendiniz için isteyeceksiniz. Diyeceksin ki benim evimde var, Rabbim inşallah komşumun evinde de olsun. Değil mi? Ne kadar güzel bir söz. Sevgi değer gören yere akar.
Sen bunu bana birazcık sotelersen ben hemen hamurumu yoğurayım.
Unutmayın.
Tabii ben sotelerim, sen rahat ol.
Sürpriz 15 dakika.
Kaç 5 dakika?
15.
Hakikaten mi?
Evet.
Aa.
Hemen bir tane yumurta kırıyorum.
Hep hamurlu işler bizim.
Evet, biraz su alabilir miyim?
Hemen.
Esasen beni bir adım öncesinde yönlendirsene, hemen yetişeyim sana.
Tamam.
Hiç bekletmeyeyim seni.
Sevgi değer gördüğü yere akar. Ne kadar güzel değil mi?
Ya işte. Bak söz.
Sevgi.
Nasıl güzel bir sözdür.
Şöyle biraz su ekledik ve yoğurduk.
Gerçekten.
Merdanemi alacağım yine.
Merdanemiz nerede Serpil'ciğim?
Burada geldim.
Ve biraz da un alacağım.
O da geldi Esra'cığım.
Hemen vereyim. Bunu nasıl yapacağız hamurunu?
Hemen bir tencereye de su koyalım sıcak suyumuzdan. O da kaynasın.
Sen benim dediğim gibi bir adım hemen bir
Bu son tarif mi?
Bir de tatlımız var.
tane pepeçuromuz var.
Köpek
Tatlımız.
Evet, tatlının suyunu da koyabiliriz.
O da geliyor.
Tencereye hemen bağlayacağız.
Hoppa.
Evet, çok iyi oldu.
Bu şimdi burada.
Şöyle bırakayım sana ben.
Biraz daha getireyim mi?
Hayır, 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 hayır.
Evet, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün hem yöresel lezzetler hem pratik tarifler. Vallahi ahenkle dans ediyor hepsi. Bugünün güzelliği tabii üstümüzde. Hem Mevlüt Kandili hem de efendim Cuma, mübarek Cuma.
Evet.
Çok güzel bir gün. Ve ben yoğurdu dolaptan çıkartacağım. Onu göstereceğim. Ya da masada mı göstereyim?
Herkes ürünlerinin peşinde.
<laughs> Çok güzel olmuş. Harika olmuş. Serpil baksana.
<laughs> Ben gördüm. Çok güzel bir yoğurt oldu.
Bak.
Şimdi
Dökülmüyor. Hiçbir şekilde akmıyor,
Şimdi koyuyorum, kettle'dan su vereceğim sonra.
evet.
kokmuyor.
O hemen azıcık ısınana kadar.
Vallahi öyle bir akıyor ki.
Şu soğanımızın üstüne peynirleri ekleyebiliriz.
Öyle bir akıyor ki. Serpil bunu masada bence kaşıklayayım değil mi?
Ay inanılmaz güzel gözüküyor.
Baksana.
Kaşıklarım ben o masada, sen rahat ol.
Ben kaşıklayabilirim bak bunu seve seve.
Getiririm.
Sonra üzerine pul biber ve nane.
Pul biber ve nane. Hadi bakalım.
Harmanlıyoruz.
Çalışıyor benimkiler.
Şimdi ben hemen hamurumu açacağım.
Ama o da kaynayacak.
Hı.
Şunu da alabiliriz.
Tamam.
Abi. <laughs>
Ne yapıyoruz?
Tencere değişikliği yapıyorum Nermin. <laughs> Bunları atıyorum hemen.
At aşkım. Toz, nane, pul biber ve toz biberi de koyduk.
Pul kırmızı.
Bu içi mi olacak Esra'cığım?
Evet, iç harcı.
Soğanlı.
Hı hı.
Mis mis. Hı. Harika. Orada sen onu şimdi hamur yaptın.
Evet.
Açacaksın.
Evet, bir tane böyle çember, su bardağı bir şey varsa kesmek için.
Renk.
Var var ringimiz.
Hemen var canım benim. Ah.
En küçüğünü mü verirsin daha iyi olur.
Hangisi?
Şu.
Hı.
Şu olsun.
Bu oldu mu Esra'cığım?
Evet, onu kenara alalım.
Tamam. Kapatsana ocağı aşkım.
Kapadım.
Evet. Oh.
Şimdi şöyle ben hamurlarımı çemberle kesiyorum. Daire şeklinde.
Tamam.
Fazlasıyla ben tekrardan açıp yapıyorum.
Tabii tabii onu yoğururuz biz. Tekrardan Serpil yapıyor. Hiç biz de bu hamurlara hep şey yapıyoruz.
Sen o arada bir kabın içinde mısır unu ve unu bana açarsan, sulandırırsan, üzümü çekebilirsen sevineceğim.
Şimdi onu buraya alayım malzeme şeyini.
Bir buzdolabı poşeti versin aşkım.
Neydi adı? Getireceğim şimdi, aradım tatlım.
Kaşık alacağım. Hemen bir tatlı kaşığı.
Hamurumuz kurumasın. Bunu yapacağız ya Serpil sonra.
Şöyle iç harcımızı da
Sağ ol
Al canım benim.
alıyoruz.
aşkım.
Ben gideyim öbür tarifi getiriyorum.
Hı. Buraya koydum bunu.
Şöyle iç harcımdan şöyle katlamaya başlıyorum.
Tam mantı gibi yaptın. Çok güzel. Şimdi burada da Çok güzel.
Pepe çuro malzemelerimiz.
Kokulu bir tatlı yapacağız. Mis gibi kokulu kokulu.
Tamam. Onun da
Birazcık yakından şu tarafa yapabilir miyiz? Yavaş Esra'cığım, bu tarafa doğru dönebilir misin aşkım?
Hadi bakalım.
Bir dakika Esra otomatiğe bağladı vallahi.
Ben ikincisine <laughs> yavaşa geçeyim o zaman.
Ha, bir ağır çekimi yapacağız aşkım. Ha, koyduk hamurun ortasına.
Evet.
Hı.
Hemen alttan bir tutuyoruz. Sağdan alıyorum, soldan alıyorum.
Çok güzel.
Sağdan, soldan, sağdan, soldan, sağ, sol.
ses.
Tamam. Ekrana gösterelim en son. Harika. Muhteşem. Evet.
Başka ne istiyorsun?
Pepeçura için ise efendim.
O kadar. Kaynayacak suyumuza tuz atalım. Bunları içine atacağız.
Evet.
Kettle'dan su vereceğim sana.
Şuradan biraz tuz atıyorum ben. Attım. Yağ koyalım mı Esra biraz?
Hayır, hiç gerek yok.
Gerek yok. Atayım mı içine? Hepsini aynı anda mı atacağız?
Hoppa.
Hepsini birden gireriz şimdi.
Tamam.
Sen tek tek atmaya başla, ben sana yetiştireceğim Nermin.
Tamam. Aynen öyle.
Suyum da geliyor. Tuzu atayım mı?
Tamam, hemen
Attın mı Nermin?
Attım aşkım.
Heh.
şöyle.
Geleyim mi yardım Esra?
Baksanıza.
Bitti.
Hadi de.
Çok güzel.
Bunu bak, Nermin'in şeyini yapamam. Piresini, ama bunu yaparım. Otur 5 saat bunu yaparım. Nermin'in bir katlama tekniği var. Onu da hiç yapamam mesela.
Harikasın. Koy aşkım onu da.
Onları da atıyoruz. Bunlar suda haşlanacak ve üzerine tereyağı yakacağız.
Tamam. Tamam. Tereyağımızı da yakalım bir yandan.
Hadi annesi sen gel. O çorbanın.
Şimdi efendim.
Şimdi bir tabak alayım metazımız için. Hemen onu çıkartayım.
Hemen hemen verdim canım.
Üçüncü şifreyi vermedim. Üçüncü şifreyi vereyim ben. Üçüncü şifre... Yok, üçü vermedim ya.
Esra. Buna şu.
Üçü bir daha vereyim.
Şu.
Ona şey koyacağım.
İçimden geldi.
Ya da al.
Her zaman.
Buna metazı tabağında bırakalım.
Üçüncü şifre her zaman.
O onda kalacak.
İçimden geldi.
Dolma.
Şöyle bir içimden geldi.
Tamam, onu da ona koyarız.
Tamam.
Hadi bakalım.
Biraz kaynasın.
Gidiyorum.
Sen gidebilirsin.
Yoğurdu kaşıklayacağız birazdan masada.
Ne aradın?
Delikli kevgir arıyorum.
O da orada.
Önce bunu başka bir tabağa alacağım Serpil. Şöyle küçük bir tabağa. Bakın hiç açılma olmadı.
Burada
İçine hiç su almadı.
evet. Çok güzel gözüküyor ama ya. Bakar mısınız inci gibi. Maşallah. Peltemiz de çok güzel oldu ama. Bugün her şeyimiz maşallah.
Bunu da şöyle alalım.
Bunu alıyorum gidiyorum.
Evet.
Allah'ın nazarı üstümüzde olsun.
Ben bir kaşık alayım kuzum.
Buyur yavrum. Evet, cevizi ne zaman koyacağız? Üstüne mi Esra'cığım?
Evet.
Tamam.
Sunumda.
Hı hı. Aman aman bakar mısınız?
Patatesli olsa hingel olacak değil mi Esra?
Çıtı çıtı pıtı pıtı yaptık.
Vallahi patates olsa hingel.
İşte yöre yöre değişiyor.
Evet evet tabii kesinlikle. Kıyma koysak mantı.
Evet.
Hı. Çok güzel oldu gerçekten.
Bu da koyulaştı.
Birazdan onu da kaselere alıyoruz ve bitiriyoruz.
Tamam. Şeyden akıtsak mı rahat olur.
Ha, gibi gözüküyor, evet. Dur hemen vereyim onu da.
Kepçeyle dağıl ama bundan onu çekmek de mi zor olur?
Evet, kabımız daha şey olur. Ha, geçer sanki, geçer geçer.
Akar mı kenarları?
Evet.
Hazır. Evet efendim, harika lezzetleri masaya serdik. Neler yaptık Esram?
Evet, yuvalamamız var Antep yöresinden. Yine Antep yöresinden böyle nar ekşili çok lezzetli bir kuru dolmamız. Bu bizim yöremizden Çerkez mutfağına ait metaz. Sonra bir saçaklımız var. Ve Karadeniz'den de hafif bir tatlı pepişurayla devam ettik.
Harika. Unlu bir börek yaptık efendim. Dünün çikolatası vardı muhteşem görseliyle. Bugünün yoğurdu vardı. Bakın efendim. Bak, bak, bak. Aman. Bak. Şöyle. Bu arada yoğurdu böldükten sonra böyle bırakırsanız sulanır. Yapmanız gereken şu, bilginiz olsun. Bunu böyle mutlaka yapın. Asla sulanmadığını göreceksiniz. Evet, deneyeceklere afiyet olsun Esra'cığım.
Valla bugün cuma, kandil, hakikaten böyle bayram gibi, bayram sofrası gibi oldu.
Harika. Bayram, evet, aynen öyle oldu.
Yapacak olanların da ellerine sağlık diyoruz.
Evet.
Herkese hayırlı kandiller diliyorum.
Evet.
Büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz.
Küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz.
Evet, herkese hayırlı kandiller.
Bolca dua ediyoruz. Dualarınızda bizi de unutmazsanız çok çok seviniriz efendim.
Çok amin.
Rabbim ne verirse güzelini verir, hayırlısını verir. Yeter ki isteyelim efendim. Şöyle bıraktık. Evet, her şey çok güzel oldu. Dün saklama kapları hediye etmiştik. Muhteşem böyle üçlü. Sabriye Sümbül hanımefendi güzel ve sağlıklı, keyifli günlerde kullanmasını diliyorum. Son yolda dördüncü şifremiz ve bugünün de şifrelerini verdiğimize göre son gönderinin altına koşabilirsiniz. Her şey tamam. Ellerine, emeğine, yüreğine, koluna sağlık.
Senin de ellerine sağlık. Börekler de çok güzel gözüküyor.
Allah yolunu açık etsin.
Amin. Cümlesinin bizlerinde.
Evet efendim, yani şu an biz kendimizi zor tutuyoruz. Şu böreğin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir çıtırdatalım mı? Bak, bak, hemen bunu deneyeceksiniz biliyorum. Ne diyorduk efendim? Mübarek cuma, kandil. Rabbim kandilimizi mübarek eylesin. Cumamızı hayırlı kılsın. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En güzele Rabbime emanet ediyorum. Pazartesi saatler 13.00'da biz burada Beyaz TV ekranlarında sizler için, sizlerle birlikte olmak için sabırsızlanıyoruz. Allah'a emanet olun.